Gaziantep'te kar maskeli ve silahlı şahıs bankadan para çekip aracında ağabeyini bekleyen fıstıkçı esnafına silahla ateş açarak araçtaki 1 milyon liranın bulunduğu poşeti alıp kayıplara karıştı. Olay Gaziantep'in Şehitkamil ilçesindeki GATEM Toptancılar Sitesi'nde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Toptancılar Sitesi'nde bulunan Bankalar Caddesi'ndeki bir bankadan 3 milyon lira para çeken ve fıstıkçı esnafı olan İbrahim Tiken ve ağabeyi Ramazan Tiken soyguncuların hedefi oldu. 3 milyon lira çekip bankadan çıkan iki kardeşten İbrahim Tiken araçta döviz bürosuna giden ağabeyini beklerken araca yaklaşan kar maskeli bir şahıs kapıyı açmak istedi. O sırada aracın kapısı kilitli olduğu için kapıyı açamayan soyguncu ön camı kırarak araçta bekleyen İbrahim Tiken'e bir el ateş etti. Aracın ön koltuğunda bulunan para dolu iki poşeti almaya çalışan soyguncu poşetlerden biri yırtılınca diğer poşeti alarak kayıplara karıştı. Bir poşette 1, diğer poşette ise 2 milyon lira olduğunu söyleyen İbrahim Tiken, diğer poşet yırtılınca soyguncunun 1 milyonluk poşeti alarak kendisini bekleyen motosikletle kaçtığını belirtti. Kardeşlerden Ramazan Tiken ise yakındaki döviz bürosuna gidip paranın bir kısmıyla döviz alıp aracına döndüğü sırada olayın gerçekleştiğini söyledi.
Adım İbrahim Tiken. Aynı Gatem'de fıstıkçılık yapıyorum. İşte abimle araç karşıda olduğu için biraz yani arada bir 50 metre falan vardı. Arabaya poşetleri aldım. Ben arabanın ön tarafına buraya geldim. Parayı indirdim. Sonra sağıma soluma baktım, kimse yoktu. Ön tarafa geçtim. Koltuğa oturdum, direksiyon koltuğuna. Kapıyı kapatır kapatmaz kilitledim. He, göz göze geldim. Arkasına döndü gitti. Ben de kapıyı kilitler kilitlemez bir baktım biri kapıyı zorluyor. Aç lan aç dedi. Bir baktım silahı çıkar çıkarmaz sıktı. Kurşun yanıcı elimin buralarına cam parçaları geldi de. Ondan sonra evet, bu cam parçaları bugünkü izler. Sonra neyse ben sakindim. Kontağı çevirdim, aracı çalıştırdım. Bir baktım silahı bir daha tutunca kendimi dışarı attım. Dışarı attım, bu sefer dedim adam ciddi. Zaten direkt öldürmeye vurdu adam. Hiç şey etmeye vurmadı. Yani ondan sonra da parayı bir torbaya alıp diğerlerine atıyor. Tabii torba yırtıldım. Diğeriyle kaçıyor. Bir daha gittim yanına baktım, silahı gösterince geri çekildim. Üzerimde de bir şey yoktu. Ondan sonra da arabayı çevirdim. Orada beni durdurdular. Dur dur dedi. Adamlar motorla kaçtı dedi. Sonra polisler falan geldi. Ticaret için fıstıkçıyız zaten. Evet, aynen öyle.
Fıstık parası.
Tabii fıstık parası ödemelerimiz var. Mesela fıstık satıyoruz. Ödemelerimiz olduğu için parayı çekiyoruz yani. Ödemeler yapacaktık. Kısmet olmadı. Çok şükür bize bir şey olmadı yani. Yani arada bir 3-5 santim kaldı kurşunun değmesine.
Ne kadar paranızı aldı?
1 milyon. Tam 1 milyon aldı.
Benim ismim Ramazan Tiken. Gatem'de Fıstıkçılar sitesinde bir esnafım. Kardeşimle beraber saat bugün 11 gibi bankaya para çekmeye gittik. Yaklaşık 3 milyon gibi bir para çektik.
Araç biraz büyük olduğu için, para burada olduğu için eliyle iki poşet para vardı. Birini aldı. Diğerini de almaya çalışırken poşet yırtıldı. Öbürü burada kaldı.
Ne kadar aldı?
1 milyon para aldı. Bizde de kalan 2 milyon civarında bir para var. Yani 1 milyonumuz gitti. Ben bu konuda bütün Gaziantep Emniyetinin sonuna kadar güveniyorum. Bu olayın takipçisi olacağına inanıyorum. Ve bir an önce bu faillerin yakalanmasını istiyorum. İlk başta bir kişi araca yanaşan, aralarında bir 50 metre falan bir mesafe var. Diğer fail de motorla orada 50 metre ileride bekliyordu. Poşeti aldı, kamera görüntüleri de var. Koşa koşa motosikletlinin yanına gitti, araca binip gittiler. Bu şekilde sıktılar. Ben tabii yeni camı taktırdım. Bu şekilde sıktılar. Mermi zaten koltuğun altına doğru emniyette delilleri aldı. Poşeti de aldı. Çünkü poşet yırtıldı. Orada parmak izi olma ihtimali yüksek. Burada da parmak izlerini aldılar.
İhbar üzerine Gaziantep Emniyet Müdürlüğü Gasp Bürosu ekipleri olay yerine gelerek araçta inceleme yaptı. Bölgedeki güvenlik kamerası görüntülerini de inceleyen polis saldırganları yakalamak için çalışma başlattı.